Merhabalar hanımlar beyler. Hepiniz yarışma programımıza hoş geldiniz. Bugünkü yarışmamızda anneler ve çocukları yarışacak. Hiç vakit kaybetmeden hemen yarışmacılarımızı çağırıyoruz. İlk önce Barbie ve Steffie geliyor.
Hadi hadi bizi çağırdılar. <laughs> Merhabalar, merhabalar. Çok heyecanlıyız. <laughs>
Merhabalar, hoş geldiniz. Kendimize güveniyor muyuz?
Ah, evet evet çok güveniyorum. Çocuğuma da çok güveniyorum. Değil mi kızım? Evet anne.
O halde ufaklığı yerine alıyoruz.
Nereye oturayım?
İstediğin bir yere oturabilirsin.
Tamam. Oturdum. Yok, buraya oturayım. Aa, buraya oturacağım. <laughs>
Barbie Hanım da yerini aldı.
Evet, burada duracağım.
Tamam, peki. O zaman diğer yarışmacılarımızı çağırıyoruz. Teresa ve Daisy geliyor.
Sana güveniyorum kızım. Bu yarışmayı biz kazanacağız değil mi? Evet anne. Çalıştığımız gibi. Tamam anne.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yarışmayı biz kazanacağız.
Oh, özgüvenimiz bayağı yerinde. Seni de yerine alalım Daisy'cim.
Ya oraya ben oturacaktım. Ya bana ne, ben oturdum. Ya anne. Daisy, ne konuştuk senin evde? Tamam anne, oturdum. <laughs> Hep çok zeki olduğu için böyle davranıyor. Hı hı, ne demezsiniz. Anlamadım. Ay, yok bir şey. Umarım öyledir.
Herkes olaysız bir şekilde yerine oturduğuna göre ilk yarışmamıza başlıyoruz. İlk önce size birer tane kağıt ve kalem veriyorum. Size şöyle vereyim.
Hı hı. Bütün bölümlerinizi izledim.
Size de şöyle.
Ben de izledim. Ama ben daha çok izlemiş olmalıyım. Evet, şimdi çocuğumuz hakkında bir soru soracaksınız değil mi?
Evet, sıkı bir takipçimizsiniz anlaşılan, doğru bildiniz. Ve her bölümde de farklı sorular soruyoruz tabii. Evet hanımlar, çocuğunuzun en sevdiği rengi yazmanızı istiyorum.
Ay, bu soruyu sorduğunuz daha önce hiç görmemiştim. Neyse, tabii ki de bileceğim ben. <laughs> Steffie'nin sevdiği rengi herkes bilir. Hemen yazayım. Pembe, pembe. Bakmaz mısınız lütfen? Bakmıyorum canım.
Tamam mıyız hanımlar?
Tamamdır, yazdık. Yazdık, hazırız.
Steffie ile başlıyorum o halde. Evet Steffie, en sevdiğin renk nedir?
<laughs> Pembe.
Barbie Hanım'ın cevabına bakıyoruz. Pembe, doğru cevap.
<laughs> Canım kızım annesine çekmiş. Ben de bu rengi çok seviyorum.
Tebrik ediyorum. Barbie Hanım bir puan aldı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. O zaman Daisy Hanım'a soruyoruz. Söyle bakalım Daisy, senin en sevdiğin renk nedir?
Benim en sevdiğim renk. En sevdiğim renk. Evet kızım, evet. En sevdiğin renk hani neydi? Ha, neydi? En sevdiğim Turkuaz.
Turkuaz mı?
Evet, turkuaz.
Bir çocuğun sevebileceği garip bir renk. Siz ne yazmıştınız?
Yavrum nereden çıkarttın turkuazı? Senin en sevdiğin renk mor. Mor değil miydi? Ya mordu tatlım. <laughs> Kafası karıştı herhalde. Kızınızın gerçekten hangi rengi sevdiğini bilmediğinize inanamıyorum. Hayır canım, ne alakası var? Mor sever o. Mor değil mi? Bu yarışmayı tekrar edelim. Yanlışlık var.
Maalesef bu bölümde size puan veremiyoruz. Ama üzülmeyin, bir etap daha var.
Ay hayır canım yani <laughs> kafası karıştı herhalde. Çocuğum nereden çıkardın?
Dün annem babamla konuşurken duydum. Tabak almış, turkuaz rengiymiş, bayılmış böyle. Ben de oradan söyledim. Ha. <laughs>
Tabii ki moralleri bozmuyoruz. Bu sadece bir yarışma.
Ya ben kazanacağım. Evet sadece bir yarışma.
Eminim şimdiki bölümümüzde çok eğleneceğiz. Ufaklıkları sahneye alalım.
Hadi kalk, bizi çağırdı. Tamam. Sandalyeni düşürdün be.
Ne yapacağız?
Hani pikniklerde yapılır, herkes çok eğlenir. Tabii ki çuval yarışı. Buyurun.
Steffie, sana güveniyorum tatlım. Eğlenmene bak. Kendini en öne doğru atacaksın, tamam mı? Uzun zıplamaya çalış tatlım. Ben de sana güveniyorum. Eğlen falan. <laughs>
Hazır mısınız çocuklar? Giydiniz mi çuvalları?
Giydik giydik.
O halde sayıyorum. 3, 2, 1, başla.
Ha kızım kalk kalk hadi, düştün, devam et. Ah sayılmaz bu yarışma, sayılmaz. Hanımefendi, kızınız kızıma çelme attı. Ah ne alakası var canım? Evet herkes gördü. Kamera kayıtlarını açın lütfen. Kızıma çelme attı. Burada usulsüzlük var, olmaz, iptal.
Hanımefendi sakin olabilir misiniz? Bu sadece bir yarışma.
<laughs> İyi misin? <laughs> İyiyim iyiyim. Kalksana. Evet tamam.
Hayır, kesinlikle kabul etmiyorum. Kesinlikle. Böyle bir şey olamaz canım. Yani hanımefendi lütfen susar mısınız? Sana ne canım? Senin çocuğun benim çocuğumu düşürdü. Sen orada oturuyorsun öyle. Neden kazanıyorsunuz çünkü, değil mi? Ay lütfen sakin olun. Zaten çocuğunuzun sevdiği rengi bilemediniz. Ben mi bilemedim? Sen bana ne demek istiyorsun? Sen şimdi görürsün. Aa, bırak beni. Aa, bırak dedim. Bırak.
Yarışma iptal, yarışma iptal. Ne yapıyorsunuz?
Senin saçını başını yolacağım, yolacağım dedim. Sen kim oluyorsun?
Hayır, yapmayın.
Aa!
Seni terbiyesiz kadın. Sensin terbiyesiz.
Bir dakika. Çocukların önünde ne yapıyorsunuz?
Onun çocuğu benim çocuğumu düşürdü. Terbiyesiz kadın. Sen ne kadar ayıp, ne kadar ayıp.
Yarışma yok. Yarışma iptal. Çocukların önünde nasıl davranıyorsunuz siz hanımlar? Oturun lütfen siz şöyle.
Ay sinirlerim bozuldu. <laughs> Hı? Ay bir şey yok işte bak gülüyorlar. Gülme çocuğum.
Büyük ihtimalle onlar şu an bu yaptığınızı oyun zannediyorlar ve tam olarak idrak edemiyorlar. Lütfen çocuklarınızın yanında yüksek sesle konuşmayınız. Böyle davranışlarda bulunmayınız. Siz ne yaparsanız onlar da aynısını yapar. Gelişimi için çok tehlikeli bu.
Aa, evet haklısınız. Ben kontrolümü kaybettim. Ama yani senin çocuğun...
Lütfen birbirinizden özür dileyin. Çocuklar bakıyor lütfen.
Hı? Oo, sanırım haklısınız. Ben özür dilerim Barbie Hanım. Ben de özür dilerim. Böyle davranışlar yapmamalıyız. Evet yapmamalıyız değil mi çocuklar? <laughs> Özür dilerim ben de.
Ha?
Her şey tatsıya bağlandığına göre yarışmamızın sonuna geldik. Bu bölüm yayınlayamıyoruz maalesef. Bir dahaki sefere hazır olduğunuzda tekrar katılabilirsiniz.
Ama <laughs> peki madem. Steffie'ye gidelim tatlım. Daisy, gidelim hayatım.
Tamam anne.
Bay bay yap bize.
O zaman hoşça kalın.
Gelin kızlar gelin. İşte bakın yatak odam da burası.
Odan çok güzelmiş. Elbiselerin, dolabın, ojelerin. Bayıldım Barbie.
Evet ben de çok beğendim. <laughs> Teşekkür ederim kızlar. Aa, telefonu içeride unutmuşum. Alıp geleyim.
Sen de beğendin değil mi Teresa? Odasına baksana, çok güzel.
Evet beğendim. Bir yakından inceleyelim. <gasps> Ojenin rengi çok güzel. <gasps> Bu simli şeyle makyaj yapıyor kendine herhalde. <gasps> Aa, bu ne işe yarıyor acaba? Doğa, bu ne sen biliyor musun?
Ha o mu? Biliyorum Teresa. Bu saçlarının bir kısmını renklendiriyor ve de düzleştirmeye yarıyor.
Güzelmiş. <gasps> Ay, Barbie'nin elbiselerine oldum olası bayılıyorum. Çok zevkli. <gasps> Aa, bu montu daha önce hiç görmedim. Yeni herhalde. Ay, bu mont güzelmiş. Birkaç gün giysem bir şey olmaz herhalde. Bakayım başka neler var. Çantalar, ayakkabılar.
Ay, kolye, gözlük. Ay, bu saati ne zamandan beri istiyordum. Demek Barbie kendini almış.
Teresa, senin üstünde böyle bir şey mi vardı?
Barbie'nin dolabında gördüm. Çok güzel değil mi? Şu saate de baksana.
Evet, çok güzelmiş ama çıkarman gerek.
Barbie benim en yakın arkadaşım. Bana bir şey demez. Birkaç gün kullanırım.
Tabii ki arkadaşlar arasında eşyalar alınıp verilir ama önce ondan izin alman gerekmiyor mu?
Ama anne soracağım ki Barbie benim en yakın arkadaşım. Hatta bak şuradaki saç şeyi var ya, boya mı ne demiştin sen ona? Onu sen de bir kullansana, senin saçında nasıl durur acaba?
Hayır, ben kendisine sormadan böyle bir şey yapmak istemiyorum.
Kızlar kızlar, kendi telefonda konuşuyordum. Hadi üzerimize birer mont alıp çıkalım. Bizi çok güzel bir yere yemeğe götürecekmiş. Şurada bir yerde bir montum vardı. Ay, şuraya koyduğuma eminim. Nerede bu, nerede? Ay Barbie bak burada peluş olan var, onu giyebilirsin tatlım. Hayır, o çok sıcak. Ben pullu yeni aldığımı giymek istiyorum. Ha? Teresa? Ben hazırım, böyle çıkabiliriz. Teresa, benim aradığım mont tam da senin üzerindeki. Evet tatlım, dolabında gördüm, giydim. Birkaç gün ben takılacağım. Aa, saatini de bu arada taktım, haberin olsun. Kusura bakma ama Teresa, ben onu daha yeni aldım ve şimdi de giymek istiyorum. Ama Barbie.
Tamam kızlar, tamam. Teresa, şimdi düşünsene, ben de senin hiç giymediğin bir şey giysem hoşuna gider mi?
Yani tabii ki doğru olmaz.
O yüzden ne kadar yakın olursa olsun, ne olursa olsun birinin bir eşyasını almadan önce ona sormak zorundayız.
Evet Teresa, biz yakın arkadaşız. Hani belki o montu değil ama sana başka bir mont önerebilirdim. Bu arada da evet, saati bir hafta kadar takabilirsin. Aa, galiba haklısınız kızlar. Ben bencillik yaptım. Al montunu. Özür dilerim Barbie. Tamam Teresa, sorun yok.
Tamam o zaman kızlar, her şey tatlıya bağlandıysa gidelim. Ben çok acıktım.
Ay ben de acıktım. Gidelim. Gidelim.
Şşş, Teresa.
Efendim?
Geçen günkü aldığın ayakkabı var ya, onu bir yere istiyorum.
Aa, tamam, biraz giyeyim sana veririm.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hadi gidelim.
Hoşça kalın.